Önlem aldıklarını söyledi dünkü basın toplantısında.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz aslan evlatlarım, can kardeşlerim. Çok önemli bir maça çıktık.
Rakibin en önemli kozu fizik gücü mücadelesi.
Bu maçı evvel Allah'ın izniyle almamız lazım ve alacağız.
Bu takımı.
Ankara'nın göbeğinde Kahramankazan'da TUSAŞ'taki şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Şimdi Arber Zeneli pası verdi. Hareketli Galatasaraylı oyuncular. Barış Alper.
Mekanları cennet olsun.
Amin.
Yaralılara da acil şifalar diliyorum.
Osimhen taraftarlar dışarıda o topu aldı.
Ama bu şerefsiz adiler oraya elini kolunu sallaya sallaya nasıl geldiler?
Bir de ileri uçta görev alıyor.
Dün yani bu hafta ülkemizde biliyorsunuz bazı konular, önemli konular. Şimdi bunları bazen konuşma gereği duyuyoruz.
Serbest vuruş kullanılma hazırlığında tek kişilik baraj.
Çünkü bu vatandaşıyız.
Mertens yaptı ortaya içeri.
Koydu be!
Şu Hadi be.
Hadi be evladım be! Ah be!
Icardi'nin kafasını kaleci Peterson tehlikeli atak Galatasaray'dan.
İş siyasi boyutu arkadaşlar artık aştı. Yani siyasi boyut diye bir şey yok. Bu ülkenin menfaati için elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Icardi vurdu Peterson.
Hepimizin yapması lazım.
Bir atak şansı daha, pas hatası.
Hani siz siyaset yapıyorsunuz falan diyen de oluyor. Ama bizim konuşmamız gerektiği için Mümtaz Reis bilhassa.
Bruma savunma arkasına uzun mesafeli top.
Bizim işimiz vatan, bayrak, memleket, millet, o kadar.
Bayo koştu. Günay çıktı kaleden ve tehlikeyi uzaklaştırdı.
Bizim işimiz siyaset değil.
Galatasaray'da Muslera cezalı
Ya bu zamana kadar
Bizim işimiz vatan işi, vatan.
ama bu maçta cezasını tamamlayacak.
ne Mümtaz Reis ne ben bu kanalda şu partiyi destekliyoruz, bu partiyi destekliyoruz diye bir şey söylemedik ama yani bizim hassas noktalarımız var.
Jakobs'un sakatlığı var ve Roland Sallai UEFA listesinde yer almadığı için Galatasaray'da forma giyemiyor bu mücadelede.
Bu ülkenin hassas noktaları var. Onlara on, onlara basıldığı zaman
Vatan ve bayrak. Hassas noktalarımız burası. Kimse onlarla uğraşamaz. Kimse onları incitmeye kalkamaz.
Aşırtılan top Sanchez savunma derinliğinde.
Bu kadar basit.
Kilometreye ulaşmıştı rakibi.
maça geçecek olursak baba ne olur maç?
Maç evvelallah alacağız canım, ne demek bu olur.
Skor tahmini var mı?
Vallahi bilemiyorum skoru da.
Elfsborg geldi aman ha.
Sarı kırmızılı ekibimizin
Orta sahanın çok kuvvetli olması lazım. Arkaya yardım etmesi lazım.
sayıda taraftarı da kendilerine ayrılan bölümde maçı takip ediyor.
İleri geri tabii. Yoksa üçlü defans maalesef olmaz yani. Zayıf kalır.
Kaan Ayhan.
Gayet açık söylüyorum. Orta sahaya çok iş düşüyor.
Barış Alper. Sara geldi. Yaptı ortayı. Birinci direği Icardi kafa.
Gol.
Gol gol gol!
Aa son anda.
Ya nasıl kaçırırsınız siz bunu ya?
Kale.
Geliyor, geliyor aslan evlatlarım geliyor. Çakacaklar geliyor.
Osimhen geriye bıraktı. Ceza sahası.
O ne lan? Ay direkten ay.
Hadi. Hadi be aslanım be! İşte bu, işte bu, işte bu.
Harika bir gol.
Koçum benim be!
Galatasaray bir sıfır önde.
Bu pozisyonları
Harika bir gol ama.
Böyle, böyle, böyle.
Çatal sesi oradan sonra.
Kuşlar, kuşlar, öğrenin kuşlar.
Baba bir dakika, bir de destekliyoruz. Ne kuşu ya, Allah Allah.
Ay, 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 ay. Kuşlar siz de ona göre oynayın.
Çatal sesi ardından Icardi'nin teknik.
Yarın kuşları da göreceğim.
Ya baba niye sen?
Kuşlar da kazanacak. Kazanması lazım. Kuşlardan da galibiyet bekliyorum. Çaktılar evlatlarım, çaktılar.
toparlanıyor Icardi. Neli baskı Galatasaray'dan sonuç verdi.
Lan basın be, basın be. Bas yürü.
Yunus Akgün. Şimdi hareketlenen Arber Zeneli.
Ulan sana saçımı başımı yolduracağım bana ya. Yani üçlü defans bana göre uygun değil Galatasaray'da. dört dört iki.
Icardi görüntüye geliyor.
Galatasaray dört dört iki oynar arkadaş. Hadi geliyor, geliyor, hadi Yunus.
Galatasaray içeri geliyor. Yunus gitti. Yunus ceza sahasında.
Hadi oğlum.
Yunus ortaya.
Çak çak Allah kahretmesin ayağından.
Barış Alper kontrol. Daha iyi olmadı o kontrol.
Ya nereye açıyorsun ayağından Barış ya?
Rahat pozisyonda istediği
Tek başına direkt vursana direkt.
Ya bırak Allah aşkınıza ya.
kontrolü yapamadı Barış Alper.
Oo. Barış'ta anormal düşüş var arkadaş ya. Arkadaş ne yapıyorsunuz be orada ya?
Icardi beklerin oraya pası.
Öyle top atılır mı ya?
Şimdi de Krunic geliyor. Barış.
Dön ver oraya ver oraya. Ben geliyor adam bize.
Barış içeri doğru Mertens'i yollayamadı.
Geliyor yürü. Nereye atıyorsun topu be?
İçerisi çok kalabalık. Sara yaptı ortayı. Arka tarafa bir kafa kaleye.
Aa! O nasıl gol öyle ya?
Aman! Ay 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 ay. O nasıl gol?
Kale, kalecinin hatası.
O nasıl gol? O nasıl gol? O nasıl gol? Çak gittim be!
Abdülkerim golün sevincini böyle yaşıyor.
Vay vay vay! Ay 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 ay.
Kafayı vurdu. Yunus. Sara. Savunma arkası Barış Alper'den koşu.
Offside.
Barış Alper kontrol.
Yapma Barış ya.
Barış Alper.
Yapma Barış.
Barış Alper.
Offside ya.
Barış Alper.
Çok güzel gol offside yoksa yok şu anda
Vallahi
Mükemmel bir
yok.
yok mu offside?
koşu savunma arkasına ve
Yok.
Offside var acaba?
Galatasaray üç farklı üstünlüğü yakalıyor.
Ama sen de offside diye gole sevinmiyorsun be.
Gol Barış Alper Yılmaz'ın.
Soyunmuyorum yani, ben offside gördüm ya.
üç sıfır.
Offside falan yok, arkadan çıktı.
İnşallah.
Aslan kükrüyor.
İnşallah goldür inşallah.
Galatasaraylı taraftarların büyük sevinci.
Üç dedim üç oluyor. Üç dedim üç oluyor. Çak Allah çak.
kırk dördüncü dakika.
Çak Allah çak. Oğlum bak Galatasaray'ın ikinci ismi Çakıcı.
Barış şu ana kadar en çok koşan, çalışan oyunculardan biri.
Öğrenin bunları. Kuşlar öğrensin. Haftaya da size. Gel yavrum gel.
Topu kornere gönderdi. Tekrar izliyoruz.
Gel kartal kuşu gel. Arkadan çıkmış evet.
Savunma arkası koşuyu yaptı.
Gel kartal kuşu gel diyeceğiz bak.
Ve gol vuruşunu tam köşeye çok iyi bırakıyor Sara.
Bu hafta. Pazartesi günü değil mi? He, pazartesi ha.
Nefis gördü o koşuyu.
Gel gel.
Pası aktardı ve Barış Alper.
Kartal kuşu gel gel.
Mertens aldı. Barış Alper'e. Barış Alper, kaleci Peterson.
Lan dört geliyordu ha.
Tabii. Dört de gelir, beş de gelir. Beşe mi gidiyorsunuz yoksa? <laughs> Koydu, koydu yapma be.
Galatasaraylı.
Aa, çizgiden çıkarttı.
Çıkarttılar.
Vallahi billahi öyle arkadaşlar.
Çizgiden çıkarttı.
Peterson. Ve ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda Galatasaray'ın üç sıfırlık üstünlüğü var.
Çak evlatlarım çak.
Elfsborg önünde sevgili seyirciler.
Çakın evlatlarım çakın.
UEFA Avrupa Ligi üçüncü hafta maçında Icardi
Pazartesi günü de kartal kuşuna çakacaksınız sırayla.
Şu
Galatasaray'ı bir sıfır öne
Ha.
anda zaten bize
geçirdi.
Ay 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 ay.
küfür ediyorlar. Avrupa maçında bize küfür ediyorsunuz.
Abdülkerim'in kafa vuruşu direkten döndü.
Ay ben etmem öyle öyle şey olur mu ya?
Bak şu anda seyirciniz ediyor.
Peterson'dan son hamle geldi.
Ya etmez öyle, ben etmem ya, bana ne?
Kaleci Peterson topu kendi ağlarına yolladı.
Şu anda Beşiktaş'a ağır küfürler var.
otuz dokuzda ve kırk dörtte Barış Alper
Yok inşallah yarın Fener'de Beşiktaş'ta kazansın.
Pazartesi günü yalnız bak siz,
Kazansın ama pazartesi günü de biz çakalım şeye, Kartal'a.
ve golü attı. Galatasaray
siz çok havaya girdiniz ama.
<laughs> Hayır tabii canım, bu kadar basit değil.
beş sıfır hatırlatırız.
Biz havacıyız, çakıcıyız.
yine bir
Çakar geçeriz.
İkinci yarı bakalım neler olacak.
Evelallah ikinci yarı evlatlarım görüşmek üzere, bakarsın beşe gidebilir ha. Evet evlatlarım, ikinci yarı başladı. Bu iş dörde beşe gider öyle görünüyor.
Elfsborg'un ilk yarıda yedi şutu.
Hadi aslanlarım çakın gönderin bunları.
Icardi derinlemesine pas. Osimhen koştu.
Aha!
O koydu dört dört.
Gole gidiyor Osimhen.
Yapma be.
Kaleci Peterson. Icardi'den atak tehlikeli uzak Top ağlara gidiyor.
Yapma be.
Top ağlarda Hunt orada.
Ya tabii tabii tabii. Yani ağırdan alırsanız bu iş böyle.
Son vuruş yaptı, bomboş kaldı, golü attı.
Tabii. Böyle yersiniz. Böyle yersiniz aptalca.
Hakikaten çabuk oynadılar, hızlı çıktılar.
Tabii. Üçlü defans buyur.
Hunt golü attı, elli üçüncü dakika.
Üçlü defans çıktı. Tabii. Şuraya bak ya.
Bu arada V A R incelemesi devam ediyor.
Şuraya bak arkadaş. Böyle bir gol yenir mi ya? Böyle bir gol yenir mi arkadaş ya? Ya bu kadar basit bir gol yiyemez Galatasaray ya.
Yapıldı. İncelemenin ardından skor üç bir.
Ya bunun çaresi ne ya arkadaş, çaresini? Okan düşünecek bunun çaresini. Üçlü defans olmaz.
Galatasaray'ın üç birlik üstünlüğü.
Zayıf. Orta saha zayıf.
Şimdi Günay.
Olmaz. dört dört iki oynar Galatasaray.
Kasem ortaya, kaleye
Aman ha, kimse yok
Ya
paralel gitti.
kapattı.
Büyük tehlike yaşadık bir an için.
olmaz böyle şey ya. Çek şu üçlü defansı bırak ya.
Hedlund.
dört dört ikiye geç.
Elle oynama iddiasında bulundu Elfsborg'lu oyuncular az önce.
Bahane arıyorlar ya. Bahane arıyorlar ya.
Hayda, penaltı. Penaltı kontrolü yapılıyor şu anda.
Bahane arıyorlar, boş ver ya.
Diyor.
Galatasaray bak iki sıfırda öne geçse, üç sıfırda öne geçse, dört sıfırda öne geçse bir şekilde ikinci yarı ne oluyorsa skoru koruyamıyor
Yok arkadaş yok. Gal evet aynen. Evet. Okan'ın hataları bunlar işte.
İndirdi hakem.
yani. Niye?
Köşe vuruşu öncesinde
Bunlar Okan'ın hataları, skoru koruyamaması. Galatasaray üçlü defansta oynamaya alışkın değil.
potansiyel bir penaltı
Olmaz mı? Olur. Orta sahanın güçlü olması lazım.
böyle araya girdi. Barış Alper.
El var bu arada, penaltı.
Yok canım, ne alaka ya.
Var var bak.
Olur mu ya, ne alaka?
Bak şimdi bak hop.
O şeyde.
Bak oynamış voleybol gibi baba. Aa sen de.
Ya ulan Barış yaptın işi ya. Vallahi billahi. Artık ya suyu çıktı bu işin ya.
V A R odasında Alen Boroşak ve Asmir Sarkovic var.
Şöyle hala oynuyor ya. Senin ama şimdi küfür edeceğim ha.
Nasıl bir karar çıkacak?
Kararı mararı var mı penaltı ya?
İnceleme uzadı.
Resmen oynamış elinde. Çarpma marpma değil mi?
Oscar Silverman
Oynama.
Penaltı verdi.
penaltı noktasını gösteriyor.
Ya sektirin gidin ya. Ağzına sıçarım öyle oyunun ha.
Gel daha gel, bir dakika gol olmadı daha baba. Günay çıkartabilir ha.
Günay dikkatli ve top ağlara gidiyor.
Ya ne çıkartacaklar ki şey yapıyor.
Maalesef üç iki.
Fark bire indi.
Ya boş ver böyle böyle. Böyle rezalet olmaz ya, boş ver. Şu teneke takımdan iki tane gol yiyorsun ya.
Skor üç iki oldu.
Ayıp ya. Ayıp ya. Ayıp ayıp ayıp. Yakışmıyor ya.
Günay'ın üzüntüsü fark bire indi.
Adamların sevince bak ya. Bu Allah'ın teneke takımı ya.
Galatasaray ilk yarıyı üç sıfır önde tamamlamıştı. İkinci yarının hemen başında Osimhen'in değerlendiremediği bir fırsat ve oyun temposu Galatasaray'ın istediği şekilde devam ederken
Her zaman öyle ya. Ya Galatasaray her zaman böyle. üç sıfırdan üç üç yapıyor. iki sıfırdan iki iki yapıyor. Otur bunu düşün Okan Efendi.
Yunus ve Hunt da golü buldular ve biraz önce top out'a gitti.
Bunu çözecek sensin. Bütün neşemizi kaçırdınız ya. Vallahi billahi ya. Ne neşe kaldı ne bir şey kaldı. Bu ne ya?
Yunus geldi. Üst üste çalımlar. Osimhen nefis bir atak. Gol pozisyonu. Ortaya doğru son çizgi. Yunus kale sahası içi. Atak sürüyor. Vuruyor.
Aslan Yunus'um be! Aferin oğlum ama! Aslan Yunus'um! Aslan Yunus'um! Aslan Yunus'um!
Mükemmel bir gol hem de.
Barış'ta gerileme, Yunus'ta yükselme var.
Galatasaray'ı hepimizi seksen üçüncü dakika.
Aferin aslanım benim be!
Çak evladım be.
Müthiş bir slalom Yunus'tan slalom.
Atın şu dördü kurtarın paşayı.
Yerim yerim.
Bu ne ya?
Sonra Gol böyle geldi.
R R R. Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. R R R.
Mükemmel.
Ra ra ra.
Yunus
Galatasaray Galatasaray cim bom bom.
olmadı.
Avrupa Avrupa duy sesimizi. Bu cimbomun ayak sesleri. Cimbomla kimse başa çıkamaz.
Dayanıklılık var. Zeka var, bitiricilik var.
Ay ay ay.
İsrail.
Bile koyarlar adama.
Ve işte ve
Alkış! Alkış Yunus evladıma alkış!
alkışlarla kenara geliyor ve Abdülkerim'den pas hatası. Baldursson. Ara pas. Larsson.
Ya attırma şunu be, Allah cezanızı versin be!
Larsson topu ağlara gönderdi.
Ne oluyor lan? Allah cezanı. Korktum, altıma sıçıyordum korkudan be.
Golü atıyor Larsson.
Tüh Allah kahretmesin sizi be!
doksan artı birinci dakika.
Gol mü oldu?
Kalbime bak kalbime. Altıma sıçtım ya.
Ya böyle uyuma sen de, ben bu götümün dibinde. Sinir oldum ya! Böyle olur mu ya? Nedir bu rezalet ya? Bu nasıl defans ya? Ya yok arkadaş yok, siz açın.
Aa dört dört mü oldu?
Dört üç.
Pozisyon tekrar ekrana geldi.
dört dört olmadı mı?
Ha oldu ya.
Larsson'un golü.
Aa.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Ha, kaptırılan top.
Şuraya bak, yanlış pas hatalarından. Bak, yanlış pas hataları.
Hızlı çıkmaya çalışıyorlar.
Şöyle gel geriye.
Larsen, Larsson.
İleri giden geri gelmiyor ya.
dört üçlük üstünlüğü.
dört dört oluyor mu anne?
Okan Buruk taraftarlar ya
Götünüze kına yakarsınız Allah'ın manyakları.
Yarın Beşiktaş.
oyuncularına.
Yarın da ağzına sıçarım ben senin ama.
Ha, yarın Beşiktaş maçında da aynı
Bak sana söyleyeyim onu da bak.
Sabahtan beri
sen söyle.
İşte bak söyleyeyim ben.
neler diyor? Beşiktaş'a çakacağız diyor şöyle böyle.
Bak söyleyeyim.
O başka.
Aa, aa. Takacak tabii takacağım ya, Allah Allah.
Şimdi strateji.
Tabii takacağım.
Beşir intikamını alacak oğlum.
Icardi yerdeydi.
Aa, iki kişi yatıyor, hakem oynattırıyor.
Şanslı bir pozisyon. Şimdi Sanchez müdahaleyi yaptı. Ceza sahasına yöneldi Batshuayi.
Aha.
Batshuayi çalım attı.
Aha yatırdı valla beş mi?
Koy lan koy. Koy aslanıma be.
beş geldi.
Böyle koyarlar orada iki kişi yatarken. Buz gibi gol.
Mustafa Erhan Hekimoğlu.
Buz gibi gol. Buz gibi. Cart diye böyle koyarlar işte.
Batshuayi ile beraber Galatasaray beş, Elf üç.
Ya. Ay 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 ay.
Hemen kendine nasıl geliyor bak. Baba var ya bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Tabii. Hadi.
Bak seni bir ben bir psikoloğa götüreceğim. Ben bir psikoloğa götüreceğim.
Hadi ya. Hadi siz kendinizi götürün Allah'ın kuşları.
Gel otur la otur.
Haydi.
Maçı yormayacak gel.
Michy Batshuayi
Gel.
Balıklar soğuyor balıklar.
Bin kere gelsem dünyaya.
Karnım acıktı, balık yiyeceğim.
Aa offside.
Tabii tabii. Bok offside, ne offside salak.
Otursana baba otur.
olarak
İptal edecek golü.
Mahvedeceğim.
Vallahi edecek.
Michy Batshuayi'nin vuruşu.
Ya hadi öyle vallahi deme salak, çarparım şimdi manyak.
Edecek. Aa.
Yap, hadi lan yürü.
Offside.
Hadi uyu.
Filelere giden top gol olarak değer kazanmadı.
Uykum geldi ya. Aa!
Ne?
Ne?
Değer kazanmadı gol.
Offside kararı verildi ve maç bitiyor.
Bitti.
Evet Galatasaray dört, Elf üç.
Galatasaray kazanıyor.
beş skoru Beşiktaş'a özel
Galatasaray
Ya
diye iptal oldu.
Avrupa Ligi'nde üçüncü hafta mücadelesinde Elfsborg karşısında gol ve golsüz şekilde geçen maçta üç puana ulaşıyor.
kardeşim yani Okan dokuz doğurtturdun bize yani, söyleyeyim sana. Yani bu üçlü defansı bırakacaksın. dört dört ikiye döneceksin. Başka çaren de yok. Üçlü defansa alışık değil Galatasaray.
Galatasaray dört olan puanını yediye yükseltiyor.
Orta sahası yumuşak. Orta saha yumuşak olmazsa, yumuşak olursa üçlü defansla oynayamazsın.
Galatasaray dört, üç maçın sonucu sevgili seyirciler.
Bak söylüyorum sana.
Icardi golü attı. yirmi sekizinci dakika bir sıfır
Çok gol yeriz böyle biz.
Bu üç tane gol Galatasaray yiyemez bu takımdan, bu teneke takım. Senin ayarında takım değil bu. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.
Beşiktaş maçında görüşürüz.
Evet, Beşiktaş maçında tabii. Sen burada dalga geçiyorsun ama ben sana ağzına sıçacağım yarın. <laughs>